Hop, tuttum.
Bir an dengemi kaybettim.
Korkmana gerek yok. Ben seni tutarım. Ne zaman düşersen bana tutunabilirsin.
Ya ikimiz beraber düşersek?
O zaman ya birbirimize sıkıca tutunuruz ya da birlikte düşeriz. Yeter ki birlikte olalım.
Canım Annem dizisinden herkese selam. Murat Nazlı'dan asla vazgeçmesin, Melek kıskançlığından çatlasın. Melek şeytanının yaptıkları ortaya çıksın, cezasını çeksin artık. Benim gibi düşünenler videonun beğen tuşuna bassın lütfen. Melek Nazlı ile Murat'ı ayırmak için plan üstüne plan yapmaya devam edecek. Konağın sahibi gibi konağa kök salan şeytan ruhlu Melek, Nazlı'ya bağırma hakkını nereden alıyor onu da anlamak zor. Tamam anladık, Nazlı Asude konusunda üzgün ama kendini bu kadar da ezdirmek zorunda değil. Sana ne oluyor diyemiyor. Murat'a gelince rahatça senden vazgeçtim diyebiliyor da Melek cadısının yanında süt dökmüş kediye dönüyor. Nazlı'nın bir an önce onun ağzının payını vermesi gerekir. Tabi senarist buna izin verirse. Melek onları ayırmaktan hiçbir zaman vazgeçmeyecek. Ama Murat'ın da Nazlı'dan vazgeçmeye niyeti yok. Biri bunu konaktan kökünden söküp atsa gerçekten içimin yağları eriyecek. Umarım Rüstem bu sefer Nazlı'dan taraf olur da Melek cadısının çevirdiği dolapları öğrenir. Murat'a söyle. Gerçi Rüstem parayı sever. Melek de çok, Melek'te de çok para olunca onu yine satın alır. Nazlı Asude'nin onu istemediğini bildiği için tedirgin. Bu yüzden de ileriye dönük bir şeyi istemiyor. Murat ise Nazlı ile birlikte bir yuva hayali kurmaya devam edecek ve onu asla bırakmayacak. Kara kediler de havasını alacak. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşın lütfen.